Evet <laughs> sevgili AlicoTravel takipçileri, hepinize günaydınlar olsun. Salento sabahından. Şimdi şu gördüğünüz dağların arasındaki bir vadiye gideceğiz. <clears throat> İsmi Cocora Vadisi sevgili dostlarım. Bakalım şu an saat yedi buçuk. Sabah sekiz buçukta ilk cipler kalkıyormuş. Fakat bayağı kalabalık olduğu için erkenden gidip bir çekelim bakalım ne var ne yok. Şöyle sizlere sabah gözüyle de plazayı göstereyim sevgili dostlar. Gerçekten mükemmel. Millet uyanmış yavaş yavaş, kıpırdanmalar başlamış. Tabii ben <clears throat> dün bayağı yorgundum. Dolayısıyla buranın gece hayatı da var. Çok hareketli olmasa da oralara böyle pek bir dalış yapamadım. Bakalım e, geziden sonra yine gece hayatı olmaz ama bir takım sokakları, caddeleri, dükkanları falan tekrar sizlere göstermek istiyorum. Çok bir kalabalık yok ama bilemiyorum. Bakın şimdi size saatleri göstereceğim arkadaşlar burada. Bakın şu an bulunduğumuz Salento'dan Cocora'ya altı buçukta başlıyormuş arkadaşlar. Kalkışlar. Cocora'dan Salento'ya da yedi buçukta. Aa, burada Filandiya denilen bir kasaba da var. Oraya da gidebiliyoruz. Hola. Cocora, por favor.
Gracias.
Súbete.
Gracias.
Ah, pero no, el niño tiene que ir sentado. No, espérate, el niño tiene que ir sentado, amor. Usted no puede ir de pie. Listo.
No hay problema.
¿Listo? Ya.
Camera.
Hola.
Gracias.
<laughs> Arkadaşlar şöyle bir jipe bindik. Daha doğrusu tırmandık. üç kişi arkada, bir yedi sekiz kişi de içeride var. Bu şekilde yolculuğumuza başladık. Size şöyle kasaba turu da yaptıralım.
Evet arkadaşlar, yaklaşık yirmi dakikalık bir yolculukla şu an buraya geldik. Fakat giriş nerede, biletler nerede bilmiyorum. Şimdi burada herhangi bir giriş falan yok. Bir kısa yol var, bir de uzun yol var. Biz şöyle Alman e, çift arkadaşla, yani çift dedim annesi ve oğlu ve ben üçümüz uzun yolu tercih ettik. Uzun yolda aşağı yukarı on iki kilometreymiş. Diğer yolun ne kadar olduğunu bilmiyorum ama sanırım üç dört kilometre falan.
Bakalım, uzun yolu tercih ettik. beş altı saat sürecekmiş. Bu şekilde yolumuza başladık. Sevgili AlicoTravel seyircileri. Arkadaşlar şöyle iki adım attıktan sonra bir kulübe sizi karşılıyor. Ve burada ödemenizi yapıyorsunuz. Ben altı bin kop ödedim. En yukarı çıkmak için şöyle bir bileklik veriyorlar. Haberiniz olsun. Az önce hızlıca bir kahvaltı yaptım ayaküstü. İşte bisküvidir, muzdur falan. Şimdi olmazsa olmaz çayımız yanımızda. <laughs> Yudumlayarak yolumuza devam ediyoruz. Arkadaşlar taze at pisliklerini görüyorsunuz. Demek oluyor ki buradan atlar da yol alıyor. Yol bayağı engebeli. Şöyle sanki savaşçıların arasında bulunan siperler gibi arkadaşlar. Yollardan geçiyorsunuz ama doğa harika ya. Şu hostelden göstermiştim ya. Şuraya gideceğiz diye. on numara. Bakın burada inekleri de <laughs> görebiliyoruz. Şu an tamamen de böyle balta girmemiş bir yer değil yani arkadaşlar burası. Böyle sanırım burası birkaç köye bağlı olan otlak alanı, meralar falan. Böyle kapattıklarına göre bayağı da güzel yemişil ya. Heh, eks, eks.
Bro, you don't speak cow.
Kalk oğlum. Kalk kızım.
They laugh at you. They laugh at you.
Haydi. Haydi.
Uh, Saleh?
Sale.
Saleh?
Sale. Sale. Dale. Dale.
But I don't want my ingredients. I want to know how can I speak in Turkish language. Order my kebab in Germany. Go to the store like a boss and say like, one döner for me in Turkish.
Bir döner istiyorum.
Bir döner.
İstiyorum. Bir is one. Bir. Bir is one.
Okay, bir, bir, bir.
Döner is döner.
Döner?
İstiyorum. Want. Want. Bir döner istiyorum.
Bir döner istiyorum.
Si. Or döner istiyorum.
Döner istiyorum.
Döner istiyorum.
Si.
Si.
Bir döner istiyorum.
Do Te gusta picante?
Klar, absolutely.
Si. Acı. Acı is picante.
Acı.
Acı.
Much.
Şöyle bir seyir terası da var. Hemen ineklerin yanında. Bu arada arkadaşlar buraya geliyorsunuz. Yanınıza yani yaz da olsa kış da olsa ince bir yağmurluk alın, çantanıza koyun. Ekstra bence iki tane de tişört almanızı öneriyorum. Ben güneş gözlüğünü almayı unuttum. Onu da alın abi. Şöyle şapka, boyunluk, güneş kremi. Güneş kremi sürdüm çıkmadan. Ama boyunluğu, güneş gözlüğünü ve fazladan güneş kremini yanıma almadım. Bunları almak gerekiyor bence. Tişört, ekstra tişörtleri de kesinlikle unutmayın.
Bir döner istiyorum.
<laughs> Si. Acılı. Acılı.
Acılı.
Şimdi ise balta girmemiş ormanlara biz girdik. Sevgili dostlar. Çok esrarengiz coğrafyası var abi bu vadinin.
Oh! Tarzan! Schau mal, check das mal aus. Look up. Wir sind Indianer.
Tarzan.
Yeah, exactly.
You wanna try?
Too big. Uh, I will break my neck. But you can do it. I'm gonna hold the camera.
<laughs>
And your backpack.
Aa, burası bayağı serinmiş.
Hä? Das ist wirklich im Dschungel.
Bir şelale.
Das
Küçük ama etkili. Bir duş alsam fena olmaz aslında.
Dangerous.
Şuraya bakar mısınız ya?
Ja, aber das ist
Şelale değil ama akar inceden bir su var. Buralar harbiden çok sık orman. Evet arkadaşlar, şimdi o şelalenin bulunduğu yere giden bir route var. Şöyle şuradan tutunarak şey, biraz tehlikeli gibi gözüküyor.
We accept the danger.
Ama ip yapmışlar. Uh.
Alright,
Oh. Hola. Pardon. Pardon. Uh. Şelaleden sonra tekrar geri çıktık ve şöyle bir köprü yapmışlar şuradan. Ah. Tırmanmak gerekiyor. Ah. Uh. Bayağı da balanssız bir köprü. Ama yüksek değil. Sağlamlığını test ettim, bayağı iyi. Ah. Dördüncü asma köprüdeyiz sevgili dostlar. Abi şu kayalara bakar mısınız ya? Bunlar demek ki var ya, şu yukarılardan falan düşmüş zamanında. Uh.
Ve bir diğer köprü. Arkadaşlar zirveye çıkan birçok yol var. Ee, bazen kararsız kalıyoruz. Sağdan mı çıkalım, soldan mı çıkalım da bence hepsi zirveye çıkıyor.
No, means like, ah, Leon de Montaña.
Abi Puma da çıkabilirmiş. Dikkat, Puma çıkabilir <laughs> diyor.
He's fucking beautiful.
Uh, Casa de los Colibris.
Kaya düşebilir. Ayı çıkabilir. Kastamonu hesabı.
Colibris?
Bu arada şöyle uzun bir mesafeyi şöyle aa, deremsi akan suyun üzerinden geldik.
Colibris mache ich gerne.
Tabii küçük taşlar da var. We finish half of the way. What do you think about?
Um,
I think so. Más o menos.
yeah, más o menos. I think we are we are pretty fast, but I would say half the way and a bit more we need.
See. Maybe a bit more. Şu bitki eğrelti otuna benziyor ya. Aşk merdiveni mi ne diyorduk buna? Ortaokuldaki biyoloji dersinde. Şu aralarından çıkan farklı bitki. Bakın şu üstündeki plastik falan değil. Aynı kelebek gibi şöyle üzerindeki e, derisini, kabuğunu atmaya çalışıyor.
The other guest though,
Bakın ne kadar büyük bir eğrelti otu. Ya yaprakları şu bizdeki eğrelti otuna benziyor işte. Bu da onun aynısı ve bayağı büyüğü. Bir defa bu kadarını görüyorum büyük. Az önce göstermiştim ya. Yeni yeni büyümeye çalışan bir bitki. İşte bu artık büyümüş ve kurumuş hali. Artık bunun adı sanı nedir bilmiyorum. Burada bir kapı var görüyorsunuz. Burada üç yüz metre aşağıda bir kuş evinin olduğunu söyleniyor. Oraya hemen şimdi kontrol etmeye gidiyoruz. üç yüz metre çok fazla değil. Bakalım içecek falan da varmış ve giriş beş bin kopmuş. O da yaklaşık bir nokta üç dolar falan yapıyor. Tabi oraya gittiğimizde karar vereceğiz. İçeri girip girmemeye arkadaşlar. Bu şekilde. Arkadaşlar Hansel and Gretel masalını burada gerçekleştireceğiz sanırım.
be eaten by a witch.
<laughs> Has Has masalın konuklarıyız şu an. Yani Hansel arkada mesela şu an.
No, he's saying it's like Han Hansel and Gretel house, like the witch house.
Yes, it is.
Ah, people!
This house? No.
I don't know. I don't eat.
Looks like a private house, honestly. But down there are um, other houses. I can see a roof. This doesn't look like the house there.
Abi başka ev var mı ki yani? Ev dediler burada ama bu evin içinde bir şey yok ama mükemmel bir ev yapmış adamlar ya.
Beautiful.
Say beautiful.
Ja, ein cooles Ferienhaus.
Woo!
Buenos dias.
At least there are people. We are not totally lost.
I've never thought so.
Uh,
That's
Wir wollen darüber. Just enter. We're illegal.
Illegal boy ya.
Absolutely.
Burada değişik kuş floraları da var arkadaşlar. Bu arada. Ha, behind of the house. Or up.
Casa del Colibri.
Sí, ahí dentro de los quince mil pesos les incluye una bebida, hay chocolate o agua panela.
Aha. Tenemos una pregunta.
Dígame.
Ähm, sí, ¿dónde?
¿Dónde estamos? <laughs>
Más o menos dónde estamos.
Estamos en la Reserva Natural de Acaima.
Sí, that's for sure. Äh, el tour grande?
Ujú.
Arkadaşlar şur-, şurada bir yol ayrımına geldik. Ah. Şurada bir köprü var. Arkadaşlar köprüden geçmeyi tercih etti. Ben tabii ki yine burada sıkıntılı yolları tercih ediyorum. Woo! Bu kadar da sıkıntılı değil aslında ya. Oh. Az daha düşüyordum var ya, az daha düşüyordum. Çok fena kayıyor. Taşlar ıslak ya, elmayı yıkacaktım. Fena kaydı. Ah. Abdestimizi de aldık. Arkadaşlar.
Ah. Fenalık. Abi yoruluyorsunuz ya. Vallahi yoruluyorsunuz. Toplamda bir yedi buçuk sekiz kilometrelik yol yaptık. Şimdi artık on beşe doğru gidiyoruz. Artık zirveye geldik sayılır. Burada da atlar karşılıyor.
I'll probably buy one to make the rest of the way.
Birileri atla gelmiş. Demek ki. Ne haber? Bağlı da değiller ha. At mı katır mı? Doğa mükemmel.
It's okay.
Oh. Evet geldik şu tepedeki yer artık. Artık orada ev mi var? Ne anasının amı varsa. Orospu çocuğu. Buraya ev mi yapılır? Daha düzel bir yere yapsana ya. Sik mi var burada? Ya buraya on kilometre yol yürüttürüyorlar. Kapıyı kilitliyorlar ya. Öyle bir orospu çocukluğu olamaz ya. Ya ne kadar misafirperversiniz amına kodum çocukları. on kilometre tırmandırtıyorsun ve sonra çim, bu çitlerin üzerine atlattırıyorsun.
I already asked.
Orospu'nun evladı. Bu yani, bu mu? Bu. Ne bu? Uh! Tabii şu dağların aralarında falan da rutlar var arkadaşlar. İsterseniz oralarda gidip kamp mamp atabiliyorsunuz. Dediğim gibi bir hostel de var. Ama saçmalık ya. Ben böyle bir saçmalık görmedim ya.
Peach, but there's no shade. Mandaranzana.
Şurada birazcık uzandım hemen evin yanında. <laughs> Çimlerin üstünde. Manzara bu şekilde abi. Dağın güzelliği. Bulutlarla yapmış olduğu ahenkli dans. Bakın şurada bir aile var. Karı koca ve küçücük bir çocuklarıyla bu kadar yolu tırmanmışlar. Birazdan bu kadar yolu tekrar <laughs> ineceğiz ve zaten kendimi hasta hissediyordum. Sesim de değişti. Akşam bir de sekiz on saatlik Medellin yolu var.
Bilmiyorum vallahi ne yapacağız. Yollarda inşallah sıkıntıya düşmeyiz. Almanlardan ayrıldım. Şimdi ben tek başıma inişe geçtim arkadaşlar. Geldim, yoldan ineceğim. Şu ileride bir tane daha yol varmış. Onun biraz daha kısa olduğunu söylediler. Ama on bin kop daha ödemeniz gerekiyormuş sanırım indikten sonra. Ben zaten buraya çıkmak için bir altı bin ödedim. <laughs> Yani inmek için herhalde yine para ödemeyeceğim bu çıktığım yola. Ama yine de göreceğiz. Belli olmaz, burası bir Güney Amerika ülkesi. Bütün saçmalıklar burada sonuçta. Göreceğiz bakalım. Hava bayağı güneşliydi. Şimdi kapadı. Bakın buralarda bir tane bulut yoktu. Nasıl bulutlanmaya başladı. Şu zikzak yollardan ineceğiz. Evet, yine bir teyze. Takıldık. Uh, hola.
Abi şurada bir tane dal var, gördünüz mü? Tarzan'ın <clears throat> sallandığı dal. Şunu bir türlü şuradan ayıramadım ya. Şunla şöyle karşıya sallanacaktı. Şuradan aşağı inip köprüden de gidebiliyorsunuz. Huh. Ben şuradan şöyle ilerlemeyi düşünüyorum. Bakın ağaç kökünü görüyor musunuz arkadaşlar? Şu an bir ağaç kökünün altındayım. Ne kadar büyük yer yapmış kendine burada. Bakın. Ya şurada şu toprak moprak bir kaysa var ya, direkt üstümde bu ağaç kökü. Şöyle. Bakın şuradan da iniyorlar. Sanki orası daha güvenliymiş gibi. Her yer üç aşağı beş yukarı böyle. Ha, strateji yapmanın bir anlamı yok ya. Buralarda ineceksin işte. Ama şu kocaman kayanın üzerinden nasıl geçeceğiz? Bilmiyorum. Ha şuradan. Evet. Evet, şimdi hatırladım. Çok farklı bir kuş çeşidi. Arkadaşlar şuradaki palmiyeleri görüyor musunuz? Her tarafta şöyle ince uzun palmiyeler var. Şuralarda da şöyle. Şu an tepesinde de bunlar çok farklı bir cins. Palmiye ince ve bayağı uzun. Bazıları uzunluğu kırk metreye kadar çıkıyormuş. Böyle de gereksiz bir bilgi vereyim. Hala burası biraz geç açılıyor. Buradan böyle çay, çorba vesaire bir şey alabilirsiniz. Zaten sabah buraları göstermiştim. <clears throat> Ama burası gerçekten gösterilmeyecek gibi değil ya. Çok iyi. Hem nehir var hem her taraf yemyeşil. <sighs> Wow, Türkiye. Türkiye bu taraftaymış arkadaşlar. Artık yön olarak ne tarafta kalıyor bilemiyorum şu an. Vay be, Türkiye'yi oraya yazmaları çok gururlandırıcı bir şey.
Şurada bir tane de koyun var. Şu palmiyenin uzunluğuna bakar mısınız ya? Her yer bu şekilde. Şöyle yukarıda da yürüme rotaları var ama onlar başka yerler arkadaşlar sanırım. Şimdi buradan bir yerden artık çıkmamız gerekecek. Do you know where is the exit? This? Okay, yes. Artık çıkıyoruz. Çok az bir şey kaldı. Cipte görüşürüz. Bugünlük turumuzun sonuna geldik. Yaklaşık sekiz buçuk dokuz saatlik bir tur oldu. Tabii ben altı buçukta kalktım ama yedi buçuktaki e, jiplerle tura katılmıştım. Umarım bu videoyu sıkılmadan <laughs> izlemişsinizdir. Bu arada bugün gittiğimiz Cocora Vadisi tam da arkamda duruyor. Şu dağların birazcık da arkasında. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.